Aklıma geldikçe tutuşur sinem, üç beş garibanın yurdu Gökdere. Orada yaşardı dedemle ninem, o ta beni derinden vurdu Gökdere. Bahtın mı karalı, düş oldun derde, İnsanların göçtü, kuşların nerede? Kışın işsiz kalmak varmış kaderde, temelini kimler kurdu Gökdere? Boş söylerim, yazan yazmış fermanı. Çevresinde ne güzeldir ormanı. Çam sakızı, yaraların dermanı, nice kangrenler sardı Gökdere. Lokman Hekim idi Ali hocası, hastalar gelirdi gündüz gecesi. Dönerdi şifa, yağ dolurdu nicesi, sende ne hikmetler varmış Gökdere. Ortopedi idi Nuriye nine, kırığı olanlar gelirdi sene. Bir hafta on günde gelir kendine, göz önüne hüner serdi Gökdere. Ömer dede zanaatkardı doğuştan, yazın imal eder, satardı kıştan. Ekmeğini çıkarıyordu taştan, böyle sanatkarlar gördü Gökdere. Haftada birkaç gün gezerdi dağı, hem samı yapardı hem de sambağı. Teknikte ileri gitti bayağı, nice köye hizmet verdi Gökdere. Baltasıyla yonup eşik yapardı. Doğan bebeklere beşik yapardı. Akça ağaçlardan kaşık yapardı. Sanat rekorunu kırdı Gökdere. Altındır köyümün dağ ile taşı. Öter sinesinde kekliğiyle kuşu. Anam Behye Hatun hemşire başı, duymayana haber verdi Gökdere. Aydın Mustafa'nın köyü burası. Anlatıyor gelmiş iken sırası. Anlattıkça derinleşir yarası. Anamın babamın yurdu Gökdere.
Köyümüz çok eski bir yerleşim merkezi olmakla birlikte yüz seksen hanenin yaşadığı eski bir köyümüzdü. Gurbetçilerimizin gurbete gitmesi, göçmesi, çocuklarının istikbali için şu anda köyümüzde yaşayan, iki mahallemizde yaşayan on üç hanemiz var. Çok şükür köy odalarımız halen faaliyette olup yirmi dört saat sobalarımız yanıp çayımızı, çorbamızı, gelen misafirlerimizi karşılayıp hoş sohbetler etmekteyiz. Köyümüzün rakımı yaklaşık bin yedi yüz metre, şehir merkezine uzaklığı otuz kilometre.
İşte her gelen köyümüze yerleşenlerle seviniyoruz. Daha çok evlerin yapılması, eski evlerimizin onarılması, ormanlarımızla, dağlarımızla çok güzel bir konumda olan köyümüz. Komşularımızın daha kalabalık olması bizleri çok daha mutlu ediyor. Geldiğimiz günümüzde yokluk insan yokluğu. İnsanlar artık bir selama, bir merhabaya muhtaç duruma geldiler. İnşallah bu birliğimiz, beraberliğimiz daim olur. Köyümüzün insanlarının güzelliği köyümüze de yansıyor. Çok güzel komşuluklarımız var. Karlarımız da erimek üzere. Baharımız geliyor. Arılarımızın bakımlarını yaptık. Nasip olursa dağlarımız da açılınca dağlarımıza çıkacağız. Hoş bir vakit geçirmeye, sağlıklı bir vakit geçirmeye çalışacağız. Allah izin verirse. Ormanımız var. Genç bir ormanımız var. Buraların hepsine nasip olursa bir bölümümüz kaldı yol yapılmamış. Onu da yaptıracağız. Ormanlarımızı korumak, yangına karşı, işte insanların gezip dolanıp geçmiş günlerini hatırlamaları için, anılarını tazelemeleri için bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Güzel bir şeyler olur. Köyümüzün nüfusu eskiden yüz seksen hanelerdeydi. Ee, insanlarımızın gurbetçi oluşu, yani yüzde seksen, yüzde doksanı gurbetlerde olduğu için geldi İstanbul'da işte bir yatırım amaçlı, çoluğunu çocuğunu idame ettirmek için bir şeyler yaptılar. Haliyle kışın orada, yazın köyümüzde boş ev kalmıyor. Çok şükür yazlıkçılarımız geliyorlar. Ve köyümüzün en büyük özelliği insanlarımızın kişisel olarak, hukuki olarak hiçbir sıkıntıları yoktur. Ben altmış üç yaşındayım. Daha köyümüzün bir mahkemesini, bir hukuk işini görmedim, duymadım. Bu da köyümüz için çok büyük bir ayrıcalıktır. Adli vakası kesinlikle böyle bir şeyimiz yoktur. İnsanlar birbirlerine hep saygılıdırlar. En ufak bir şeyleri olmamıştır. Tamamen komşuluk ilişkilerine dayalı yaşamlarını sürdürmelerini devam ettiriyorlar. Bunun için herhangi bir sıkıntı yaşamıyor. Köylerimizin dağlarına piknik yapacakları bir yerler yaptırdık Allah'ın izniyle. Her yere araç gidiyor. Geldiklerinde yazın çok güzel vakit geçireceklerine inanıyoruz. Ormanlarımız çok genç orman olup korunmuş bir orman. Sarıçam ağaçlarıyla süslenmiş güzel bir ormanımız var. Genç bir ormanımız var. Buraların hepsine nasip olursa bir bölümümüz kaldı yol yapılmamış. Onu da yaptıracağız. Ormanlarımızı korumak, yangına karşı, işte insanların gezip dolanıp geçmiş günlerini hatırlamaları için, anılarını tazelemeleri için bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Güzel bir şeyler olur. Durumlarımız bu. Muharrem Bey'in de köyümüze teşvik etmesi bir vesileyle bu videoyu hazırlamasında çok teşekkür ederim. Köyümüzün tanıtımına katkıda bulunduğu için. İnşallah böyle kişiler, böyle kardeşlerimiz daha da çok köyümüzü tanıtma amaçlı uğraş verirler. Böyle mutlu olur gideriz.
Deresi, deresi.
Dedi Kızıltuğ işte köyün Mursal burası.